Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle bir e, Wired derslerimizin, yani düzenekli derslerimizin birinci bölümüne başlıyoruz. Ee, evet arkadaşlar, öncelikle size Wired'lerin ne işe yaradığını önce bir öğreteyim. Yani başlangıç, başlangıcımız bu olsun. Öncelikle girelim arkadaşlar. Şunları bir kaldırayım ben. Ee, düzeneklimize şurada mağazamızda gördüğünüz gibi düzenekli kısmımız var. Buraya giriyoruz. Önce tetikleyicilerden başlayalım. Tetikleyiciler bizim ne işimize yarar? Bunlar e, şu etkiler ve ekle, şartlar kısmındaki wired'lerin e, belli başlı yardımcılarıdır. Yani en önemli yardımcıları diyelim. Burada ne, ne wired'lerimiz var? Kullanıcı mobiye bastı, mobiden indi, anahtar kelime, e, mob, e, mobi durumu değiştirildi, odaya girdi vesaire, tekrarlanan sayaç, şu skor, oyun bitti, oyun başladı, çarpışma, periyodik uzun. Zaten e, en çok ilgi gören, yani en çok bilinmeyen daha doğrusu şudur. Periyodik uzun ve skora ulaşıldı. Periyodik uzun arkadaşlar ne işimize yarıyormuş? Bakalım. Daha uzun oyunlar diyor. Yani bize burada ne demek istiyor? Ee, ben size bir de şöyle, ha, benim şey o da kapanmıştı, tamam. Ne işimize yarıyor? Daha çok bunlar boosterlarda kullanılır arkadaşlar. Ben size şu şekil anlatayım daha iyi anlamanız için. Mesela e, Battle Banzai'de bir sayacımız var bizim. Şu sayaç. Bu sayacımız, yani mesela boosterlar, boosterları bilirsiniz arkadaşlar. E, şu puanlarımızı kasmamız için kullanılan şeyler. Bunun arkadaşlar, yani bu viret şunumuz, bu sayacın durmadan tekrarlanmasına, yani bu başlatıldı ya, başlatıldı ya otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yani diyor ki verilen her sürenin bitişinde etkiler tetiklenir diyor. Yani biz bir bunu koyup bir de şunu koyarsak bunun her sıfır saniyesinde bir otuz saniye geri döndürecek bize. Yani bize onu anlatmaya çalışıyor. Bu mobi durumu değiştirene sonradan geleceğiz. Onlara daha var. Bütün wired'lerin üstüne değineceğiz. Sonra mobiye bastı. E, mobiye bastı bizim ne işimize yarar? Şöyle alalım bunu bir. Sonra yani şimdi şöyle göstereyim. Mobiye bastığımız var burada. Bunu böyle koyalım. Bir tane de şuradan şöyle minderimizi alalım. Bunu koyalım. Şimdi ben bunu seçersem, bir de minderi seçersem bu benim ne işime yarar? Hiçbir işime yaramaz. Ben oturduğum zaman bile bakın virede tetiklenmez. Bize bu e, bastı virediyle neye gider mesela? Mesajı göster diyelim veya ışınla, fark etmez, mesajı gösteri alalım. Bundan aldık bir tane. Üstüne koyduk abi.
Biz mindere oturduğumuz zaman, yani bizim mindere oturduğumuz zaman, bizim şu kullanıcımız mindere oturduğu zaman bize ne yazsın? Selam yazsın. Hazır dedik sonradan. Bu hazır kısmını da unutmayalım ki çalışsın wread'imiz. Mesela şimdi oturalım ve bakın selam ve iki wread de e, bu otur buraya oturduğumuz zaman tetiklendi. Şimdi arkadaşlar e, bunu anladık. Bastı wread'i ve mesajı göster wread'i anlaşıldı. Mobiden, Mobi'den indi. E, mesela onu yaptığımızın bir farklısında Mobi'den indiğiyle yaparsak biz minderin üstündeyken kalktığımız zaman selam selam e, selam öyle yazar. Oturduğumuz zaman yazmaz. Sonradan arkadaşlar mesela şöyle küçük bir oyun kuralım şuraya. Hem e, fazla uzatmadan da şöyle küçük bir oyun kuralım. Mesela ne alalım? Şunlardan alalım diye. Aldık diyelim. Hatta şundan iki tane alalım. Şundan da on tane aldık. Mesela arkadaşlar e, buraya bir bundan koyduk. Bir de bundan koyduk. Sonra şuraya şuraya şöyle. Şöyle beşer sıralı. Beşli beşli şöyle. E, şeyleri koyduk. Şuraya da şöyle ejderimizin birini de şuraya koyalım. Sonra şurayı da şöyle kapatalım. Hatta kapatmayalım. Şurası gözükmüyor. Ee, yani şimdi böyle yaptık. Bize bir de ne lazım? Şu iki tane şu küreden lazım. Yani şimdi biraz anlamışsınızdır ne yapmak istediğimi de. Ve bize ne lazım? İki tane bastı. Ondan sonra iki tane e, şöyle düzeneklilerden, etkiler kısmından Mobi'yi taşı ve döndür. İki tane. Şöyle şunların üstüne koyuyoruz. Şimdi e, anlatacağım size de ne yapmak istediğimi. Bundan bize hatta bastı değil, bize bastı lazım değil ya. Kusura bakmayın, şimdi biraz aceleye geliyor video. Şöyle iki tane alalım. Arkadaşlar şöyle koyalım. Ee, bunlara bir de ne gerek? Tabii ki en önemli şeyi de unuttuk. Eklentilerden iki tane kol gerek bize. Burada arkadaşlar şu kolları yani şunları şöyle bir ayarlayalım önce de ben size ondan sonra anlatayım. Bu kolla e, bu diyor ki bize mobi durumu değiştirildi. Yani bizi şun e, şuna yani şu e, mobi kullanıldığı zaman tetiklenen mobinin durumu değişsin diyor. Bunu da şöyle şu ok yön tuşuna doğru yaparak şunu tıklıyoruz. Buna da e, şu e, ok yönü yönüne doğru yapıp bunu tıklıyoruz. Ve bakıyoruz üretlerimiz düzgün çalışacak mı?
Basıyoruz ve gördüğünüz gibi gidiyor arkadaşlar. Ee, bununla siz değişik oyunlar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu da bunumuzda çalışıyor. Böyle küçük küçük oyunlar, yani bu şu aletlerle, yani sizin deyiminizle düzeneklerle böyle güzel, e, hoş oyunlar yapıp Habnet'te, e, etkinliklere katkıda bulunabilirsiniz. Mesela staffların yaptığı etkinlikler var. Onlar da bunlara benzer. Ee, örneğin mesela ben size bir şey daha göstereyim. Şunlarımızı bir kaldıralım. Hadi iki üç verelim daha üstüne değinelim. Mesela arkadaşlar bu ne? Kullanıcı odaya girdi. Bu veredi koyarsanız şu veredi mesela bunu koydunuz ve bir de e, ne koyalım biliyor musunuz? Şunu koyalım, ışınla veredi mesela. Bunu da bunun üstüne koyuyoruz. Sonradan bir de şuraya minder koyalım. Yani burada yapmak istediğimiz ne bizim? Kullanıcı odaya girdiği zaman e, herhangi bir kullanıcı veya belirli bir kullanıcı. Bu belirli kullanıcı da kim? Sizsiniz. Buraya şöyle Blue Oxy T R diye yazalım. Hazır. Sadece biz girdiğimiz zaman bizi buraya ışınlayacak. Ee, hemen bir deneyelim. Odalarıma tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan tekrardan yaptığımız e, odamıza, video çekim odası Y T B. E, buraya tıklıyoruz arkadaşlar ve şöyle bir erişim diyelim. Şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz odaya girdiğimiz zaman bizi şu kapı girişini değil de bizi burada başlattı. Yani bu viretler, şu iki viret, yani o kullanıcı odaya girdi ve ışınla vireti bu işe yarıyor. Ee, bunu da öğrendiğimize göre bir başka vireti da, e, viretin daha üstüne değinelim hadi. Tekrarlanan efekt. Mesela bu da çok hoş bir viret. Yani çok iyi bir işimize yarıyor. Durumu değiştir mesela, mobi durumunu. Şöyle bir de bundan alalım hadi. Bir şunu koyalım. Sonra bir de şu viredimizi koyalım. Şunu kaldır abi. Bir de bize ne lazım mesela? Şöyle hoş bir ortam yaratalım. Yılbaşı, yılbaşı diyelim. Şuradan bize e, havai, havai fişek. Ama havai fişek burada değil tabii ki. Orada da varmış da. Dur neyse oradakini alalım. E, bize iki tane şundan mesela. Şöyle arkadaşlar bunun ikisini böyle koyalım. Şunun ikisini aynen şöyle, bunlar dönmüyormuş. Neyse yan yana koyalım biz de. Ee, bunu arkadaşlar tıklıyoruz. Bu bazen beş saniye, bunu beş saniyeye, yani altmış saniye kadar yolu var da altmış saniye biraz fazla kaçar. sıfır nokta beş saniye dedik, hazır dedik. Bunu da arkadaşlar şu iki ejderimizi seçiyoruz bununla da. Hazır dedikten sonra olaya bakın şimdi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz hiç dokunmadan bu kendiliğinden biletler yoluyla gördüğünüz gibi e, düzeneklerimiz de nasıl çalışıyor. Şu anda çalışır vaziyette ve ejderlerimiz de çalışır vaziyette, kendilerinden ateş çıkartıyorlar. Ee, arkadaşlar sizlere amacım bu biletleri, biletlerin nasıl yapıldığını öğretmek. Yani Habnet'te şöyle odalar değil de bakın mesela e, yetimhane, sevgili bu. Ya, yat, okul yatılı mesela, yani yatılı okul mu yatmış kardeşimiz. Gene onların da emeğine sağlık da yani böyle oyunlar kurarsanız ve insanları oynatıp e, insanları ödüle teşvik ederseniz, şöyle böyle rariler olsun. Bunları teşvik ederseniz yani bence daha iyi olacaktır ve insanlar eşya kazanacaktır. Sizin de yani insanların hayrına odalar açacaksınız. Ee, videomuzun artık sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, emeğime saygı. Sizlere Wired dersleri daha çekeceğim. Böyle uzun videolar pek yap, e, yapmam sanırım. Sizi de sıkmak istemiyorum. Ee, kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diyorum, diliyorum size. İyi günler.